Evet, herkese tekrardan merhaba. TIA Portal eğitiminin başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde size Timer Operations yani zamanlayıcı devrelerinden bahsedeceğim. Bunları set reset mantığıyla yapacağız. Birkaç tane devre yapacağız. Ardından videoyu sonlandıracağız. Öncelikle hızlı olarak başlayalım isterseniz. TIA Portal'ı açıyorum ve ardından PLCSIM programı aynı anda ikisini de açıyorum. PLCSIM program hemen geldi. Yeni dedim. Proje ismine zamanlayıcılar dedim. Yeni proje oluştururken buraya geldim. Yeni proje yarattan zamanlayıcılar dedim tekrardan. Bu da yeni proje oluşturuyor. Evet. Buradan geliyorum. Configure device diyorum. Device diyorum. Buradan hemen S7 1500 üzerinden bir tane CPU seçiyorum. Buradan CPU'ma girdim. Videom geldi zaten. Pardon, simülasyonum geldi. Bu işlemleri de önceki videolarda göstermiştim. Kanalıma girerek o videolardan haberdar olabilirsiniz. Abone olarak tekrar yeni gelen videoları görebilirsiniz. Videoların altına like atmayı unutmayın lütfen. Zaten farklı bir işlem yapmayacağım. Ek modül koymayacağım için. Hemen download to device diyerek simülasyonuma, yani cihazıma kendisini tanıtıyorum. Bağlantı yollarını seçiyorum şu anda. Start search diyerek tüm adresleri ara diyorum. Yükle diyorum. Buldu adresimi. Tekrar yükle diyorum. Kontrol et sistemi, finish diyorum. Ve şu anda düzenlediğim konfigürasyon ayarlarım simülasyon programıma gönderildi. O da evet geldi, gördüğünüz gibi CPU'm geldi. Hemen kompakt bir mod alalım isterseniz. Aşağı indirelim. Buradan Program Blocks kısmından Main OB1'e gelince, burayı çift tıklayınca karşımıza program editörü açılıyor. Program editörü ile beraber yan tarafında, yani bu sağ tarafında gördüğünüz üzere fonksiyon bloklarım var. Yani fonksiyon dallarım var. Gördüğünüz gibi Bit Logic Operations'tan tutun da her şey burada var. Buradan zamanlayıcılar işleyeceğimiz için bugün Timer Operations kısmına geliyorum. Burada gördüğünüz gibi bunlarla ilgili opsiyonlarım, fonksiyonlarım bulunmakta.
Size şöyle anlatmaya çalışacağım. Örneklerle ama hemen şöyle kısaca bahsedeyim. Ton ve toff yapacağız. Yani turn on ve turn off olarak. Açmada gecikme, kapamada gecikme olarak. Hemen size şöyle gösterebilirim. Ben bir input giriş atıyorum ve I0.0 diyerek input kontağımı koyuyorum. Turn on alıyorum. Fonksiyonumu buraya sürüklüyorum. Program editörüme ve buna bir isim veriyorum. Mesela timer alttan tire 1 yaptım. Bunu yazdığım zaman buraya bir blok geliyor. Karşıma bir blok geliyor program editörü üzerinde. In PT Q ET. In anladığınız üzere enerjileyeceğimiz, yani zamanlayıcımızı aktif etmek için koyacağımız kontakların vesaire buraya bağlıyoruz. PT'de yani buraya zamanımızı giriyoruz. Ne kadar süre sonra açılsın, kapansın vesaire. Q yani quit adı üzerinde çıkış. ET'de ben zamanlayıcımın içindeki sayma bilgisini bir alana aktarabiliyorum. Buradan hemen mesela kafamda bir senaryo oluşturalım. Ne olsun? Düğmeye bastıktan 10 saniye sonra çıkış yansın, çıkış aktif olsun, yani lamba yansın mesela. Bunu ne kadar sürede istiyorum? 10 saniyede demiştim. 10 yazıyorum ama şuna dikkat etmeniz önemli. Ben 10 yapıp direkt enterladığımda bu 10 buraya milisaniye cinsinde geliyor. Sebebi de şu: CPU'lar yani bilgisayarlarımız diyelim. CPU'lar Central Processing Unit denilen işlemciler milisaniye bazlı çalıştıkları için, tüm işlemlerini milisaniye bazında yaptıkları için buraya otomatik olarak milisaniye olarak geldi. Ama biz bunu böyle mi yapacağız? Hayır, 10 S deyip yani saniye deyip bıraktıktan sonra zaten gördüğünüz gibi buraya atıyor. Çıkışıma da bir çıkış kontağı ekliyorum ve buraya Q0.0 diyerek işlemi bitiriyorum. Daha rahat görebilirsiniz diye Show All Text kısmından zaten input'um burada. Ben buraya diyorum ki start diyorum. Buraya da diyorum ki sen lambasın dostum diyorum. Ve enter'lıyorum. Main OB1 yani program editörüme geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi start ve lamba gelmiş buraya. Bunu download to device diyorum. Load diyorum, yükle diyorum. Finish diyerek işimi bitiriyorum ve artık PLCSIM programına geldim. Burada inputları, outputları görmek için SimTable 1'e geliyorum. Burada 0.0, daha doğrusu bunun yerine start diyelim hemen. Enter'ladım. Start'ım geldi. Ben çıkış bilgimi de görmek istiyorum. Yani lamba diyorum. Lambayı dedikten sonra da bu da geldi.
Şimdi isterseniz ilk önce bir Go Online oluyorum. PLC'me bağlanıyorum. Yani Go Online konumuna geçiriyorum. Monitoring kısmını açıyorum. PLC'm şu anda run'da değil, stop'ta. Bunu run moduna alıyorum. OK diyorum. Şu anda burada gördüğünüz gibi simülasyonum gelmiş bulunuyor. Ben buraya start kısmına gelip bastığım anda 1 saniye, 2 saniye sayıyor şu anda. İçinde sayıyor. 6, 7, 8, 9 ve 10 dediğim anda, 10 dediği anda lamba yanıyor. Gördüğünüz gibi değerimde de, yani monitoring değerimde de lambayı true olarak, yani var olarak görüyorum. Mantığını kavradığımıza göre turn on bloğunun turn on zamanlayıcısının hemen isterseniz bir tane ufak bir problem çözelim. Nasıl bir problem olsun bu? Ben butona basacağım. Butona basacağım. Zamanlayıcım yanacak. Yani zamanlayıcım çalışacak. Sonra 10 saniyenin ardından lambam yanacak. Böyle bir işlem yapmak istiyorum. Onu da nasıl yaparız? Şöyle input'um burada dursun. Input'um dursun. Marker denilen sistemle yapacağız. Set reset mantığıyla yapacağız. Buraya start'ım var zaten, M0.0'ı ekliyorum. Bunu diyorum ki dostum sen set ol. Yani set ediyorum ki kalıcı set ediyorum. Ardından buradan yandan bir branch çıkarıyorum. Ve buraya ilk önce M00'ın kontağını atıyorum. M00'ın kontağını atadım. Buradan geldim. Turn on bloğumu buraya tekrar koydum. Buraya tekrar timer 1 dedim. Ve dedim ki sen 10 saniye sonra çalışacaksın. Ardından ben bundan çıkış alacağım için çıkışı koydum. Çıkış kontağımı buraya lambayı, hatta direkt yazalım, lamba çıksın. Lambamı koydum. Bu da tekrar set edilecek. Dediğim gibi butona basacağım. Ardından marker'ım set edilecek. Set edildikten sonra kontak üzerinden zamanlayıcımı tetikleyecek. Tetikledikten sonra 10 saniye saydıktan sonra lambam etkin konuma geçecek. Ama burada şöyle bir sorun var. Ben buraya start'a basıp tekrar start'a bastıktan sonra lamba yanarsa eğer zamanlayıcım sıfırlanmayacak. Benim zamanlayıcımı sıfırlamam gerekiyor. O yüzden ilk önce buraya gidiyorum. Marker alanımı resetlemem lazım. Quit'e buradan resetsin diyorum ve M0.0'ı resetlemen gerekiyor diyorum.
Bununla birlikte eğer çıkışımda varsa ben tekrar bunu resetlemem gerekecek. Çıkışımı da resetlemem gerekecek. Marker'ı tetiklediğim için. Yani bir işlem setteyken diğeri resette olması gerekiyor. O yüzden buradan bir branch daha yapıp, pardon, hop. Oho, evet. Buradan tekrar geliyorum buraya. Çıkışımı atadım ve dedim ki Q0.0 ne olsun? Reset edilsin. Programımı tekrar kontrol ediyorum. Start'a bastım. Marker'ım tetiklendi. Eğer çıkışımda varsa lambam reset edildi. Marker kontağı üzerinden timer bloğum aktif konuma geçti. 10 saniye saydıktan sonra çıkışımı yaktı. 10 saniye işlemi bitirince tekrar marker reset etti. Programım doğru gözüküyor. Download to device diyorum. Yükle diyorum. Go online diyorum. Ve monitoring'i tekrar açıyorum. Simülasyona çok fazla böyle hızlı davranmayın. Çünkü çift program kullandığınız için programlar bazen kafayı yiyebiliyor, bozulabiliyor. Biraz yavaş da, yani sakin olmakta fayda var. Butona bastım. Elimi çektim. Kalıcı olarak set edildi gördüğünüz gibi. Saymaya başladı. Kontak üzerinden 6, 7. Şu anda marker reset konumuna geçti. Evet. Sinyali verdim. Marker'ı resetledim. Lambam şu anda yandı. Gördüğünüz üzere lamba true. Tekrar bastım butonuma, elimi çektiğimde çıkışım resetlendi. Marker'ım tekrar aktif konuma geçti. Kontağı üzerinden tekrar şu anda timer'ım saymakta ve evet, çıkışı aldığımda da marker tekrar resetleniyor ve çıkışım yanıyor. İsterseniz başka bir soru problem çözelim. İlk önce networklerimi siliyorum. Bizim sorumuz, problemimiz nasıl olsun? Benim elimde 3 tane motorum var. Start'a bastığım anda, butona bastığım anda birinci motor 10 saniye, ikinci motor 10 saniye ve üçüncü motor 5 saniye sonra çalışacak. Yani birinci motor 10 saniye çalıştıktan sonra, yani 10 saniye sayıp çalıştıktan sonra ikinci motorum da 10 saniye sonra çalışacak. Yani birinci motor çalışacak. İkinci motor ondan sonra 10 saniye sonra çalışacak. Üçüncü motor da ikinci motora göre 5 saniye sonra çalışacak.
Öncelikle yapmam gereken işlemler, ilk önce giriş mantığımı kurmak. Tekrar bunu set reset ve markerlarla yapacağız. Ben startımı buraya koyuyorum tekrardan. Ardından çıkış kontağıma gelip buraya tekrar marker 0.0 diyerek bunu set ediyorum. Ben giriş düzenimi oluşturduktan sonra ikinci network'e zamanlayıcı düzenimi getirmem lazım. Yani şöyle bir şey var. Düzenli olmakta her zaman fayda var. Ben işlem işlem yapıyorum. Yani giriş sistemimi bir network'e, çalışma sistemimi diğer network'e ve reset veya benzeri bir başka sistemler varsa diğer network'lere öyle düzenli bir şekilde adıyorum. Bunun marker'ın tekrar kontağını buraya atıyorum. Turn on. Buraya diyorum ki sen motor 1'sin. Buraya ilk motorum 10 saniye sonra çalışacak. Buradan çıkış kontağımı tekrar koydum. Q 0.0. Bu set edildi şekilde set. Ardından buraya geliyorum. Bir branch daha açıyorum. Buraya bir kontak daha atıyorum. Q 0.0. Çünkü birinci motor çalışacak, birinci motor 10 saniye start verip 10 saniye sonra çalışacağı için ikinci motoru da tetiklemem gerekiyor. O yüzden de buradan kontağını koydum çıkışın. Buradan bir tekrar turn on'u alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Sen motor ikisin diyorum. Koydum. İkinci motorum da 10 saniye çalışacak. Ardından tekrar bir çıkış kontağı ekliyorum. Ve buraya Q0.1 diyorum. Bu işlemi de set etmem gerekiyor. Birazcık aşağı indirdim. Bir branch daha açıyorum. Bu sefer de Q0.1'in kontağına giriyorum. Turn on'umu alıyorum. Bu da diyorum ki sen motor 3'sün dostum. Ardından bu da 5 saniye çalışacaktı. 5 saniyeden sonra çıkışımı tekrar ekliyorum. Sana Q0.2'sin diyorum. Ve senin de işlemi set edilsin diyorum. Şimdi ilk önce biraz bir kontrol edelim. Start'ımı verdiğimde M00 tetiklendi. Start işlemim hazır. Kontak motor 1'in timer bloğunu tetikledi. 10 saniye saydıktan sonra motorum çalıştı. Şu anda lamba olarak gözüküyor. Onu PLC text'ten ayarlarız.
Çıkışım yandı, yani birinci motor dönmeye başladı. Birinci motorun dönmeye başlamasıyla birlikte ikinci motorumun sayma işlemi başladı zamanlayıcı üzerinden. Bu da 10 saniye saydıktan sonra ikinci motorum da çalışmaya başladı. İkinci motorumun çalışmasıyla birlikte üçüncü motorum da 5 saniye sonra çalışmaya başladı. Şimdi bunların bir resetini halledelim biz. Ben de bir de butona bastığım anda resetlenmesini istiyorum. Buradan I0.0 dedim. Pardon, I0.1 dedim. Bu benim reset anahtarım olacak. Buradan çıkışa geldim. Sen M ilk önce M'i resetliyorum ki o benim startımdı. İlk işlemi resetliyorum ve buraya gelerek sen resetsin diyorum. Çıkışları da resetlemem gerekiyor. O yüzden buradan tekrar bir branch çekip buraya tekrar çıkışımı verip sen de şöyle bir şey yapalım. Reset bitfire, yani benim buraya tetiklendiği zaman atıyorum şöyle göstereyim. Q0.0'dan birlikte 3 tane daha ardında olan 3 tane daha çıkışımı resetlemesini istiyorum. Yani nasıl Q00, Q01 ve Q02'yi resetleyecek. Şu anda stopumda da bir sorun yok. Hemen show all text kısmına girelim. Buraya Q00'a motor alttan tire 1 diyelim. M00'ın dursun. Q00, Q0.1'e motor alttan tire 2 ve motor alttan tire 3 diyorum. I01'im stop ve program editörüme geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi kontaklarım geldi. Start. Buradan motor 1, motor 2, motor 3. Stop'um ve gördüğünüz gibi reset bit file'larım hepsi burada şu anda. Programı kontrol ettiğimde bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Download device diyorum. Bir sorunum çıkmadı. Compile etti otomatik olarak. Yükle diyorum PLC'me. PLC'me yükledi. Go online diyorum. Buradan monitoring'i açıyorum. Evet. Şimdi hep beraber bakalım. Buraya geliyorum. Şöyle bir şey yapacağız. Değerleri görmek istiyorum. Ben stop'umu da görmek istiyorum. I00 yazdım. Tekrar Q00, yani daha doğrusu motor 1, Motor 1 ekle. Şöyle yazalım o zaman. Q0.0, Q0.1, Q0.2. Motor 3'üm de geldi. Buraya I0.1 dedim. Tekrar düzelterek stopumu tekrar ekledim. Şimdi bakıyorum programımda bir hata var mı simülasyonda? Hayır. Her şey başlangıca göre. Evet. Açtım PLC SIM'i. Start'a bastım. Butona elimi çektim. Saymaya başladı. 2 saniye, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Çıkışımı aldım. Birinci motorum çalıştı. İkinci motorum da şu anda çalışmak üzere. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar çıkışımı aldım. Buraya geliyorum. İkinci motorumda, üçüncü motorumda da tekrar çıkışımı aldım. Şu anda tüm motorlarım çalışıyor. Sisteme uygun şekilde. Ben bunu resetlemek istiyorum. Geldim tekrar PLC'sime ve buradan stop'a bastım ve butondan elimi çektim. Bakıyorum. Evet. Tüm hepsi resetlenmiş durumda. Tüm işlemim tekrar başa gelmiş durumda, resetlenmiş durumda. Tekrar bir bakalım istiyorsanız. Buradan geldim. Start'a bastım. Butona elimi çektim. Butondan. Tetiklendi marker'ım. Kontak üzerinden tetikledi. Birinci motorumun zaman bloğunu. 10 saniye saydı. Şu anda birinci motorum çalıştı. Birinci motorum çalışınca ikinci motor zamanlayıcı bloğum tetiklendi. 10 saniye saydı. İkinci motorum da çalıştı şu anda. Ardından üçüncü motorum da çalıştı. Ve ben işlemi yeterli gördüğüm takdirde geliyorum ve stop butonuna tekrar basıyorum. Evet, bu bölümde turn on yani açmada gecikme olan program bloğumu, zamanlayıcıyı gördük. Umarım yararlı olmuşumdur. Videoyu likelamayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like o kadar çok video.